Merhaba sevgili hanımlar. Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel babet çiçeğinin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Babetlerde, patiklerde şahane duracaktır. Yapımına hemen başlıyorum. Çiçeğimizin yapımına 9 adet zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Bir zincir ile ipimi sıkılıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet zincir çektik. Son çektiğim zincire değil de bir önceki zincire bir sık iğne yapıyorum. Bir adet sık iğne yaptım. Baş alıyorum. Bir önceki zincire batıyorum. Bir önceki zincire battım. Yarım trabzan ördüm. Tekrar baş alıyorum. Bir önceki zincire batıyorum. Bir trabzan örüyorum. Tekrar baş alıyorum. Bir önceki zincire batıyorum. Bir trabzan. Tekrar baş alıyorum. Aynı son ördüğümüz trabzanın dibine batıyorum. Aynı yuvaya batarak arttırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar burada. İki kez doluyorum. Yanındaki zincire batıyorum. 1, 2, 3. 3 seferde çekiyorum. İki kez doluyorum. Yanındaki zincire batıyorum. 1, 2, 3. 3 seferde çekiyorum. Tekrar iki kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar burada. Tekrar bir artırma işlemi uyguluyoruz. Son ördüğüm trabzanın dibine batıyorum. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3 kez doluyorum. Gördüğünüz gibi burada 2 adet zincirimiz kaldı. İlk zincire batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 seferde çekiyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3 kez doluyorum. Son kalan zincirimin üzerine batıyorum. Burada son kalan zincirimin üzerine batıyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğini çektim. 2 ilmek tığımda kaldı. 2 kez doluyorum.
2 kez doladım ve bu 3 kez aldığımız yuvaya değil, trabzanın dibine, trabzanın dibinde 2 adet burada ilmekler var arkadaşlar. Bu iki ilmeğin içerisinden geçiriyorum tığımı şu şekilde ve bir, iki kez doluyorum. Trabzanın dibindeki ilmeklerin içerisinden geçiriyorum. Çıkartıyorum ipimi ve 1, 2. 2 seferde çekiyorum. Tığımda 3 ilmek kaldı. Tekrar 2 kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. Aynı bir önceki battığım yere batıyorum. Aynı işlemi uyguluyorum. 1, 2. Tığımda 4 ilmek ve tekrar 1, 2, 3 kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum ve 1, burada takılma oldu. 1, 2, 3. 3 seferde çektim. 3 kez doladım. Gördüğünüz gibi 3 adet kısa, 1 adet uzun trabzanımız oldu burada ve 5 adet ilmeğimiz oldu tığımızda. 5 ilmeğin tamamını birlikte alıyorum. Bir zincirle sıkılıyorum. Bir zincirle sıkıladım ve son ördüğümüz üçlü trabzanın, yani 3 kez doladığımız trabzanın üzerine hiç zincir çekmeden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet sık iğne ördüm. Burada 3 adet kısa trabzanımız var idi. Şöyle yakın göstereyim. 9 adet sık iğne ördükten sonra 2 adet ortada kalacak arkadaşlar. Buradaki trabzanın şöyle göstereyim. Buradaki trabzanın üzerine geçiyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet sık iğne örüyorum ve 2 adet trabzanımız kalmıştı ortada. Bu taraftaki değil, diğer taraftaki. Diğer taraftaki trabzanıma geçiyorum. Üzerine tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 adet sık iğne örüyorum. Bir adet trabzanımız kaldı ve buradan bir adet trabzanın üzerine geçiyorum. Sık iğne ile 1, 2, 3, burası takıldı galiba. Dolduruyoruz arkadaşlar. 4, 5, 6. 6 adet buraya sık iğne yaptım. Bir zincirle sabitliyorum ve geriye dönüyorum. Geriye dönüyorum arkadaşlar. Bütün sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne olarak geçiyorum. Başlangıç sık iğnemize kadar bütün sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne örüyoruz. Biraz sıkı yapmışım galiba. Döne döne bütün sık iğnelerin üzerine sık iğne ile dolduruyoruz tekrar. Gördüğünüz gibi ördüğüm bütün sık iğnelerin üzerine geçiyorum. Tekrar etmekte fayda var diye düşünüyorum. O yüzden tekrarlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Sık iğneyi başladığımız kısma kadar ördük. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Son sık iğnemi örüyorum ve şurada bir ilmeğimiz var. Bunun üzerine de bir sık iğne örüyorum ve şuradaki kenardan aşağıya doğru iniyoruz. Nasıl iniyoruz? Sık iğnenin üzerindeki çift ilmeği değil de arka taraftaki tek ilmeği alıyorum. Pardon, burası sık iğne değil, trabzanların üzerindeki çift ilmeği değil, yani şu şekil almıyorum arkadaşlar. Arkadaki tek ilmeği alıyorum. Sık iğne örüyorum yine. Tek ilmeği alıyorum. Sık iğne. Yine burada 9 adet trabzanın üzerinde 9 adet sık iğne olacak. Tek ilmeği alarak. Başlangıcımız sık iğne idi. Ve bu sık iğnenin tepesindeki ilmeği de alıyorum. 9'a tamamlıyorum. Bir zincir ile geriye dönüyorum. Arka tarafta bıraktığımız, yani bu ön kısımda bıraktığımız ilmeklerin tepelerine tekrar ilk ilmekten başlıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Bir sık iğne, baş alıyorum. Bir yarım trabzan, iki ilmeği birlikte alıyorum, 3 ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar baş alıyorum. Yanına bir trabzan, baş alıyorum. Yine bu tek ilmeği örerek devam ediyoruz arkadaşlar.
Trabzan, normal ikili trabzan. Tekrar baş alıyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha örüyorum. İki kez doluyorum. 1, 2 ve üçlü trabzan. İki kez doluyorum. Tekrar üçlü trabzan. İki kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Aynı yuvaya arkadaşlar. Bir alt sıradaki gibi artırma işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3. 3 kez doluyorum. Diğer yanındaki yuvaya, ilmeğe batıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 seferde çekiyorum. 1, 2, 3. 3 kez doluyorum. Burada bir ilmeğimiz kaldı. Bu bir ilmeğin tepesine batıyorum. Üzerine 1, 2, 3 sefer çekiyorum. Dördüncüyü tığımda bırakıyorum. Dördüncü ilmeğimi. 2 ilmek tığımda kaldı. Tekrar 1, 2 kez doluyorum. Bu son yaptığım trabzanın alt kısmına buradan 2 adet ilmek alıyorum ve 1, 2 seferde çekiyorum. Bir ilmek tığımda kalıyor. İlmeklerimiz 3 oldu. Tekrar 2 kez doluyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar. 1, 2 seferde çekiyorum. Tığımdaki ilmeklerim 4 oldu. 1, 2, 3. 3 kez doluyorum ve aynı yuvaya batıyorum. 1, 2, 3. 3 seferde çekiyorum. Tığımdaki 5 ilmeğin tamamını tek seferde topluyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Ve bir önceki motifimizde olduğu gibi ilk trabzan, burada üçlü çektiğimiz trabzana 9 adet sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tekrar burada 3 adet trabzanımız var idi. Bu taraftaki trabzanın tepesine batıyorum. Üzerinden yani arasına batıyorum.
8 adet sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 adet sık iğne ördüm. Burada bu taraftaki trabzanımın tepesine batıyorum. 1, 2 tepesine değil, üzerinden trabzanın arasından tığımı geçiriyorum arkadaşlar. Yanlışlık olmasın. 3, 4, 5, 6 ve 7 sık iğne. Ortada bir adet trabzanımız kaldı ve ona geçiyorum. Tığımı altından geçiriyorum ve buraya 6 adet sık iğne örüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Bütün sık iğnelerin üzerinden tekrar sık iğne olarak geçiyorum arkadaşlar. Yani buradaki işlemin tekrarını yapıyoruz burada. Bütün sık iğnelerin üzerinden bu şekilde örüyoruz. Arkadaşlar şaşırmayalım, buradaki değil. Gördüğünüz gibi sık iğnelerimiz döne döne buraya kadar geliyor. Yani bir üst kısımdan bitirmeyelim. Çünkü devam ediyoruz. Burada şaşırma olabilir. Hatırlatmak istedim. Bütün sık iğnelerimiz dönerek devam ettiği için şaşırmayın lütfen. Ve sık iğneler bitinceye kadar gördüğünüz gibi bu şekilde dönüyor. Üzerlerini örüyoruz. Daha sonra düzeltme yapacağım ve göstereceğim size güllerimizin şeklini. Son sık iğnemi örüyorum arkadaşlar.
Burada başlangıcı biraz sıkı yapmışım galiba. Ve şöyle bunun ilk ilmeğine şu üstteki batıyorum. Bir normal sık iğne örüyorum ve trabzanların üzerine tekrar bir önceki sırada olduğu gibi işlem tekrarı yapıyoruz. 9 adet trabzanın üzerine 9 adet sık iğne örüyoruz. Burada şöyle göstereyim arkadaşlar güllerimizi. Elimizle düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi çok hoş oldu güllerimiz. İkilisini yaptım şu anda ben. Üçüncüyü de aynı işlemde işlem tekrarı yaparak örüyoruz arkadaşlar. Sonunu yine sonrasını yine tekrar tek tarafından ilmeğimizi alarak aşağıya kadar iniyoruz. Uç kısma kadar ve burada ilk başlangıçta bir adet sık iğne, yani bir adet ilmek alarak bağlantımızı yapıp bitiriyoruz. Yani üzerine bir adet daha işlem tekrarı aynı işlemi uygulayarak gül örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tekrar dönüp geldikten sonra başlangıç noktasında bağlıyoruz ve bitiriyoruz. Ben bunu taşlarla süslemek istedim arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde düğme olabilir. Yine böyle bir gül motifi yapıp yapıştırabilirsiniz, dikebilirsiniz. Size kalmış süslemek. Boncuklarla süsleyebilirsiniz bu kısmı. Ben taşla süsledim. Daha bir hoş oldu. Orta kısmını taş ördüm. Pardon, taş diktim. Motifimiz budur. Şahane olacaktır. Güzel işlerde kullanmanız dileğimle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.